Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün Rocket League videosu çekeceğiz ve yanımda Koray var. Koray, hey, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün bu videoda size Rocket League nasıl oynanır, nasıl hareketler, basit böyle hareketler, havadan şutları yani az öğreteceğim. Size nasıl kendinizi geliştirebileceğiniz özel bir yeri nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ilk önce havadan şut öğrenmeyi ilk önce öğrenmeniz lazım. İlk önce yani bu çok önemli bir şey. Eğer oyuna başlarsınız yani illa havadan böyle ilk değil de ilk zamanlarınızda değil böyle ilk
Böyle. Ha, mesela bak benim gibi yapabilirsiniz. Böyle gelip
mesela bu çok havadan olmuyor ama arkadaşlar ben bir havadan gol atayım, aynı onun gibi atmanız lazım ama onu tabii ki de onu tabii ki de arkadaşlar hemen değil, böyle bir oyunu bir hafta falan oynadıktan sonra yapın.
tamam, bir kalecilik konuşturayım ben.
Ama çok geç de yapmayın çünkü oyunu çok geç böyle toplam bulmaya başlarsınız.
Sabri.
Yani çok geç kalmış olursunuz.
Bence de.
Arkadaşlar bu videomda daha çok basit nasıl hareketler ve turnuva nasıl turnuva diyorum.
Nasıl vuramaz?
Böyle basit yani kendimiz nasıl kaleci daha iyi oluruz, nasıl daha iyi şutlar çekeriz, neydi? Oyundaki tuşları öğreniriz. Mesela arkadaşlar bir tane tuş söyleyeyim. Sağ tık sağ tık. Böyle oluyor araba. Ben oyuna ilk başladığımda vallahi bilmiyordum. Arkadaşlar şimdi kanka Koray sen bir dayan kaleye, tamam mı? Ben hemen söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi ilk önce basit bir tane hareket öğreteceğim.
Tamam.
Sağ tık sağ tık S yapın, tamam mı? Ondan sonra ikinci hareketi söylüyorum. Sağ tık sağ tık V yani W olan tabii ki de ya, yürüme tuşu. Hemen şu topu atayım da. Heh. <laughs>
<laughs> Böyle şey. <laughs>
Ama önüme geldi, attım.
Ama çok iyi pas attım. Bak. Çok iyi pas attım orada.
<laughs>
Tamam, ben gene kaleciliğimi konuştum.
Kanka sen kaleye geç.
Sen yanında şey yap. Göster.
Arkadaşlar şimdi öyle yaparken sağ tık sağ tık W ve Q'ya basacaksınız. Yani şimdi bir dakika. Ya ben de yapamıyorum çok var ya. Aslında kolay bir dakika. Mesela yaptım arkadaşlar. İkinci kez yapayım da bir dakika.
Kimin o paket? Sahnelere dal.
Tamam arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Arkadaşlar S ve sağ tık yapın. Ve şöyle kalmaya çalışın. Bir dakika. S sağ tık ve W basın. Amuda kalkmaya, amuda dediğim yani sırtınızın üstünde kalmaya çalışın. <coughs> Bir dakika şu gol sevinci geçsin bir.
Ya neden bitti neyse. Arkadaşlar menüden, kanka menüden. Arkadaşlar size şeyin nasıl olduğunu anlatacağım.
Tamam.
Buradan arkadaşlar play derseniz böyle böyle bir alan çıkar. Burada private maçta create private match deyip burada istediğiniz gibi ayarlayıp arkadaşlarınızla vs atıp eğlenebilirsiniz.
Bak mesela aç kanka bir tane vs çıkıcıkta. Gerçek değil.
1v1 create match. Mesela arkadaşlar şöyle hemen bir arkadaşımla vs atayım. Kırmızıya geç kanka.
Tamam. Terelere Kanka benim çok tuvaletim geldi. Lavaboya gidip geleceğim. Bekle.
<laughs>
Bu özellikle mi açtın sen? Tamam.
Özellikli maçlar arkadaşlar şöyle oluyor. Özellik geliyor böyle. Mesela bir tane söyleyeyim. Bir tane boksör yumruğu geliyor. Öyle topa vurup gol böyle bunun gibi böyle sert atabiliyorsunuz. İkinci böyle üstünüzde dikenler oluyor. Dikenlerle böyle şey yapabiliyorsunuz. Topu tutup böyle sürükleyebiliyorsunuz.
Evet.
Sanki top böyle şeymiş gibi. Bir dakika bir gelsin, bir dakika vurma vurma. Vurma bir.
Bak şöyle.
Bana çıkarsa göstereyim hemen arkadaşlar size nasıl olduğunu. Bir enerji salsan kanka mümkün olacak da. Heh. Bana geldim bakıyorum. Bana yumruk geldi. Arkadaşlar yumruk iki kat güç oluyor. Mesela arkadaşlar bir dakika kurtar şunu. Heh. Arkadaşlar mesela normal bir dakika dur bir sal sal.
Bir de yumruk geldi bak.
Arkadaşlar bir tane yumruk.
Şöyle bir vuruyorsun.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl vurdu? Ben de vurayım. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Bakın gördünüz mü?
Benim kaleye atacak bak bak.
Oha!
Bak. Oha.
Oha!
Oha. Oh.
Değdi top arkadaşlar.
Taşı gitti. Top taşı gitti. Top taşı gitti.
Arkadaşlar bir tane daha hareket öğretsem. Bir dakika. Kanka gol at bana direkt. Heh.
Direkt geç kanka.
Geç. Kanka sen kaleye geçsene bir. Hemen arkadaşlar bir tane daha hareket öğreteyim.
Hadi bekle. Tamam.
<coughs> Arkadaşlar daha kolay gol atmak istiyorsanız şöyle yavaş yavaş geleceksiniz. Ama adam kaleye geçmesi lazım. Kanka bir tane gol atsana. Yanlışlıkla vurdum. At hemen.
Onu da atamıyorum. 2 dakika atayım ben, bekle. Bak diken geldi kanka bak. Mesela dikenler böyle.
Ha bak diken arkadaşlar böyle. Mesela topu tutuyorsunuz. Adam üstü mesela tutuyor.
Direkt kaleye.
Sanki hileymiş gibi üstüne tutuyor. Anladığınız gibi.
Evet.
Şimdi
Ve kaleye gidiyor.
gösteriyorum arkadaşlar. Ben kaleye geçsem.
Kaledeyim.
Arkadaşlar böyle hızlı geleceksiniz. Tabii enerjiyi kullanmayacaksınız. Burada yavaşlayacaksınız. Ondan sonra şöyle topa sakince vurup topu böyle atacaksınız ama havada böyle yine vuracaksınız ama ben bir vuramadım.
Sen başka bir şey oldu sana.
Tekrar göstereceğim arkadaşlar. Hemen bana at. Tamam. Ya. Tamam sen bak ben sana atayım. Sal bir.
Onun tövbe tövbe. Ya ben kendim atarım kanka, sen sal ya, sen elinin narisini.
Sal sal sal.
Tamam. Arkadaşlar denemeye çalışacağım. <laughs> Ben de çok yapamıyorum ama. Çünkü hiç denemiyorum. Bazen VS'lerde deniyorum, o kadar. Geç kanka. Arkadaşlar aynı taktiği yapıyorsunuz.
Geçtim.
Bir dakika şöyle. Yavaşça vuruyorsunuz. Böyle vuruyorsunuz da kurtardı arkadaş.
Kurtarayım.
Tamam. Gelirsek turnuva veya training nasıl oynanır? Yani training dediğim şey arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Neydi kanka, unuttum ben ya <laughs> Türkçesini.
Training şey. Çalışma turu.
Ha, çalışma işte. Arkadaşlar size çalışma öğreteyim. New maç.
Antrenman.
Arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek. Play diyeceksiniz. Training diye bir şey yazıyor. Buraya basacaksınız. Burada free play arkadaşlar şöyle oluyor. İstediğiniz gibi mesela bomboş bir alanda şöyle göstereyim. Arkadaşlar bomboş bir alan, sadece siz varsınız. Ve sol üstte, pardon, evet sol üstte böyle back space stack, yani 1 2 3 4 5 falan var. Mesela 5'e bastığımda bana şut çekiyor. Gol yedim yanlışlıkla ya. İşte 4'e bastığımda top havaya doğru gidiyor. 3'e bastığımda bana doğru pas geliyor. 2'ye bastığımda önüme düşüyor, pardon. Üstüme geliyor. 1'e bastığımda önüme düşüyor. Böyle istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Bunu da söylemeyi unutmayın. Mesela arkadaşlar ben oradan gol yer miyim? Çok merak ettim. Hemen ya. Dedim. Mesela arkadaşlar şöyle bir tane gol atacağım. İzleyin. Gol dedim bak, izleyin. Gol mesela. Neyse. Exit to main menu. Training nasıl olduğunu öğreteceğim. Arkadaşlar traininglerden çok fazla var. O kadar fazla değil ama var bayağı. Mesela ayarla dediğinizde bunun rankları var. Mesela Rookie kolay. Pro orta seviye. All Star'da en zoru. Tutorial dediğiniz oyundaki şeyleri öğretiyor.
Ben de yapayım.
Mesela Basic dediniz mi size oyundaki şöyle diyeyim.
Mesela
Welcome, hemen geçin buraları. Arkadaşlar zaten WASD'yi biliyorsunuz. Oraya basıyorsunuz. Topa böyle vuruyorsunuz. Sonra arkadaşlar zıplayarak vuruyorsunuz bu sefer.
hop şöyle yapıyorum.
Enerji kullanmıyorsunuz. Böyle zıplayarak tak.
Hayal yıldız.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Ondan dolayı sesim değişik çıkmış olabilir. Tam ortaya attım hem de en üstte. Arkadaşlar bunları size söyleyeyim. Yani zaten basarsanız anlamışsınızdır. Arkadaşlar bunlar size 12-12 gelen enerji. Mesela artı bakın 35'ten 47, 47'den 59. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar.
Ne topa vuracaksınız bu arada burada. Burada arkadaşlar neydi burası, unuttum ben burayı. Ha, dönüyoruz. Ha, space'te arkadaşlar şey yapacaksınız böyle, neydi? Topa böyle odaklanıyoruz.
Topa odaklanmak.
Ay, topa odaklanıyoruz aynen. Hiçbir şekilde var ya, toptan hiç ayrılmıyor. Left shift dediğim arkadaşlar şöyle kayma. Bu. Buraya da gidince bitmiş oluyor arkadaşlar. Ve sizi şeyi atıyor. Free play atıyor ama dedim. Yani buralara geçiyorum tabii ki de. Arkadaşlar şimdi yine exit domain ben ne diyoruz? Ve
Kanka.
bu arada arkadaşlar burası Rocket Pass. Oyundaki Battle Pass gibi düşünün. Mesela neyden örnek vereyim? Fortnite'ın Battle Pass'i gibi düşünün. Arkadaşlar yine gelirsek şeylere, traininglere. Burada ayrı da var. O da kurtarma, yani kalecilik yani. Bu da kurtarma, bu daha kolay arelerden. Bu da forvet nasıl iyi olunur arkadaşlar. Oyunda playoff'lan da var. Burada mesela buna basınca şöyle yapınca yani aynı free play gibi oluyor. Ama bunun süresi var. Rengimiz var. Enerji max değil. Ondan sonra sol üstteki tablo yok. Bu daha çok gerçek oyun. Ama direkt free play. Enerji full, yani hile gibi. Şey de var. Böyle stats neydi o yukarıdaki şeyler var işte. Arkadaşlar yani oyun açıkçası böyle. İkinci bölümü gelecek bunun. İkinci bölümünde ben size daha çok şey göstereceğim. Hareketler. Mesela topunuzu nasıl mesela üstünüzü tutarsınız. Mesela şöyle göstereyim. Free play gireyim. Free play dediniz arkadaşlar. Buraya girdiniz. Böyle gidiyorsunuz. Gitmeniz hatta gerek yok. 2'ye basınca topu üstünüzde tutuyor. Böyle böyle gidebilirsiniz mesela. 2 2 2 2 2. Bakın böyle attım. Yani topu daha çok bence kendiniz havada tutmaya çalışın. Mesela top üstünüze düşerse şöyle adam top oraya gitsin. Mesela iki kere 2'ye bir kere bastım ya. Mesela hızınızı koruyacaksınız. Böyle gideceksiniz. Topu daha çok üstünüze tutmak istiyorsunuz.
Kanka son bir maç daha girip videoyu bitirelim artık.
Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Koray bence de yeterli yani.
Son bir maç daha girelim.
Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz.